Mert oğlum.
Efendim.
Senden bir şey isteyeyim mi anneciğim?
İşte.
Tamam. Bak şurada köprünün ilerisinde bir tane poşet var. O poşetin içinde su var. Ben çok susadım. Bana getirir misin onu?
Benim poşete mi?
Evet, poşeti getir anneciğim. İçinde su var.
Anne geçemiyorum.
Geçersin geçersin yavaş yavaş. Geçersin anneciğim ya.
Geçemem anne.
Hadi çok susadım. Hadi suyu al da gel. Hadi geç.
Anne geçemiyorum.
Geçersin yavaş. Yavaş yavaş, tamam mı? Geçersin geçersin, bir şey olmaz, geçersin. Geçebiliyor musun köprüden?
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Aferin sana. Evet, Mert geçti köprüden.
Ama geri dönüş çok zor.
Hayır, az önce geçtin ya, geri gelirsin bence. Evet. Evet, az kaldı az kaldı. Hadi hadi hadi, geçtin geçtin geçtin. Aferin sana.
Al anne.
Getirdin mi suyumu? Çok teşekkür ederim oğlum.
Rica ederim anne.